Kursumuzun bu videosunda algoritma nedir? Sizlere bundan bahsedeceğim. Kursumuz en temelden başlayıp ileri seviyeye doğru kademe kademe ilerleyecektir. Bir problemin çözümünde problemi doğru bir şekilde analiz etme, sorunları doğru anlama çok önemlidir. Eğer sorunlar doğru algılanmazsa çözüm doğru olmayacaktır. Bu sebepten algoritmalar yazılımcı için ve yazılım dünyası için olmazsa olmazdan bir tanesidir. Algoritma bilgisi olmadan yazılmış programlara bizler program diyemeyiz. Bunlar ancak hile kodları, hackleme kodları gibi bir takım bilgisayar dergilerinde verilen kodlar ya da internetten bulunan bir takım kodların ötesine geçemeyecektir. Bu sebepten algoritma bilgisi ezberlenecek bir ders değildir. Algoritma bilgisine en temel seviyeden hakim olan bir programcı adayı eğer bu algoritma konusunu iyi oturtursa başarılı olması kaçınılmazdır. Algoritma konusunu düzgün bir şekilde, doğru bir şekilde temellendirilmeyen bir yazılımcı adayı ne yazık ki çok zorlanacaktır. Sizlere en temel seviyeden başlayıp algoritma konusunda ilerlemenize yardımcı olacağım. Bir sonraki videom olan algoritma tarihçesi videosunda görüşmek dileğiyle.